Bu tabela düşen değil mi abi? Çekiyor.
Neyi çekiyor?
İşim bu.
Neyin işin bu?
İşim bu abi, mesleğim bu.
Ulan başka olay yok mu? Tabela düştü.
Yok abi, bu var, bunu çekiyorum.
Çek. Yakına gir, yakına.
Hocam ne olarak, iş kazası olarak mı geldi?
İşte gaz denmiş. Sonra tabela düştü.
Ha.
Arabanın vurması sonucu tabela düşüyor. Tabela kendiliğinden düşmüyor. Araba vuruyor, tabela üzerine düşüyor.
Siz nesi oluyorsunuz?
Ben iş yerisi.
Tamam.
Birbirimizi yakman çok gücü.
Allah rahmet eylesin. Ne oldu, görüşürüz. Hayırlı günler.
Görüşürüz.
Sen şimdi buraya geldin, buradan tarihe oraya kadar ne gerek var? Oradan taşıyor.
Ne oldu Gökhan? Tamam yaptık. Görgü bir tanesini yaptık. Yapmadık.